Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Ankara'dan. Komutanım buranın ismi neydi?
Burası Ankamall Alışveriş Merkezi.
Ankamall.
Evet.
Ankamall'dan herkese selamlar.
Alışveriş Merkezi.
Biliyorsunuz Ankara'yı ziyaret etmiştim. Sabah gündüzki canlı yayında söylemiştim. Yanında da
Merhaba.
Oyak Derneği Başkanı,
Evet. Ordu Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Genel Başkan Yardımcısı.
komutanım
Emekliyim. <laughs> Onu da belirteyim.
Yasin Komutanım. Kendisiyle güzel sohbetler gerçekleştirirken tabi borsa üzerine bugünkü kafeinin yükselişiyle ilgili bedelsizinden bahsedeceğiz. %900 bedelsizi var. Yakup Arkan selamlar. Sayın Hocam Ordu'ya selamlar. Hayırlı akşamlar. Ankara, Ankamall'dan şöyle. Yani ben kafeinin yükselmesi için bana daha önceden soranlar da var. Bir sebep arıyordum. Bugün de tavan yaptı. Dün de güzel yükseldi. %900 bedelsizi kafeini 200'lere götürür. Çünkü böyle Esra hocamın hemen şeyini sabitleyelim. Kayseri'de selamlar olsun. Mücahit kardeşim selamlar. Kafein alalım mı demiş. Bence alınır. Hatta bedelsiz ne kadar bakın. Mehmetçi Maraş'a selamlar. Bahattin abi selamlar. Hocam <coughs> merhaba Şişli'den demiş. Hüseyin Çalık İstanbul Şişli'ye selamlar. İstanbul'un en güzel ilçelerinden hocam Şişli.
Evet, bilmiyorum orayı.
Oraya da selamlar olsun. Gürbüz Topdağ İzmir'e selamlar. Alp'e aleyküm selam. Aleyküm selam Borsa. Selamın canlı yayında diye. Evet. Başka kanalların bizim işimiz yok onlarla. Başka kanalların da bizde iş yok arkadaşlar. O bizim hakkımızda konuşan kanallara da itibar etmeyin. Kuş ya kuştur 10 bin lira kadar bekle derim. Murat abim İzmir'e selamlar. Ankara Ankamall'dan herkese selamlar. Böyle güzel yerler genelde illerde var ama burası daha da güzel. Kayseri'de de var hocam. Ben Kayseri'de aynı böyle canlı yayın yaptım. Kafein yarın tavar yaparım. Ben bekliyorum. Neden bekliyorum? Hedef 200'ler. Çünkü yani sermayesi düşük yazılım hisseleri içerisinde zaten daha önce 170'leri görmüştü. Bu Google'la olan bir anlaşması vardı hocam. 70'lerden 170'lere kadar yükselmişti kafein. Çünkü küçük bir şirket, sermayesi düşük, böyle ufak tefek sebepler onlar için girmesi için geçerli. Bir de yazılım bilgisayar hissesi olduğu için yani bugünün tavan yapması %9 bedelsi yarayacak bir hisse. Ben Dagi Giyim diyor hocam. Dagi Giyim'in hakkında bir bilgin var mı?
Ya benim Dagi Giyim hakkında bir bilgim şöyle var. Şirketi falan araştırdım. Birçok arkadaşımız da yatırım yaptı. Yatırımcı olunursa şirket kazandırıyor.
Yatırımcı orta uzun vade.
Tabii tabii orta uzun vadede ve beklentileri yüksek olan arkadaşlarımız var. Tabii ben bu konuda yatırım tavsiyesi kimseye verme şeyine giremem, vebale giremem. Sizler bu konuda daha tecrübeli ve deneyimlisiniz ama birçok arkadaşım yatırımı yaptı hocam.
Tabii tabii. Çünkü malumunuz hocam, ben hocamın misafiriyim ama kanalda da hocam misafir.
Evet, ben misafirim.
Bazen tabii beni tanıyorsunuz ama bazen sorduğunuz oluyor. O yüzden de hocam sizlere yatırım tavsiyesi vermeden sakın hani hocam vermişti ne oldu falan demeyin.
Yok, ben şimdi o konuda
Dagi Giyim'i ben daha önceden de verdim. Devam. Dagi Giyim'e devam, sıkıntı yok. Her Türk asker doğar, emekli kağıt üstünde komutanıma selamlar demiş. Ha, hocam bak. Gürbüz abi ne demiş? Emekli de olsa komutan komutandır demiş. <laughs> Kısaca.
ya muhakkak öyle ama artık biz rütbemiz yok. Sadece biz sivil insanlarız. Görevimizi ifa ettik, yerine getirdik. Alnımızın akıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nden emekli olduk. Şanla ve şerefle dolu yüzyıllardır görev yapan bir TSK'nın mensubuyduk. Artık gördüğünüz gibi sivilim, sakalımı bıraktım. Rahat bir yaşam, onurlu bir yaşama devam etmek istiyorum. Tüm sınır boylarında görev yapan meslektaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Onların sayesinde burada AVM'lerde gezebiliyorum. Onların sayesinde rahat edebiliyorum. Bu bilinçteyim. Canıyla para kazanan vatan evlatlarına, kahramanlara da buradan selam göndermek istiyorum. Ben 97 mezunuyum. Güvercinlik, jandarma okulları mezunuyum. 97 yılında mezun oldum. Geçen yılda emekli olduk çok şükür. İşte Ankara'da kaldık. Kızım burada Sosyal Sahne diye bir tiyatro topluluğu var. Fransa'dan oyunlar getiriyor. Onlarla, evet, Ankara merkezde Kızılay'da orada Sosyal Sahne onun kurucularından, evet.
Ankara merkezde değil mi? Neydi? İsim neydi tiyatronun? Tiyatro. Ankara'da olan tiyatro sever sanatçı arkadaşlara da duyurulur.
Tabii misafir ederiz, onları ağırlarız. Fransa'da kalmıştı, Lyon'da. Orada Fransız edebiyatından oyunları getirip Türk buradaki izleyicilere sunuyor. O şekilde devam ediyoruz. Oğlum da bu sene işte üniversite sınavına girecek. MSÜ Üniversitesi'nde derece yaptı ama asker olmak istemiyor. Biz zorlukları görünce tabii biraz korktu. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Hocam da bizim misafirimiz. Onunla beraber vakit geçiriyoruz ve kıymetli bilgilerinden faydalanıyorum. Sizlerin de faydalanması sizin Faydanızadır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Are you okay Nikli kardeşim? Pehol gene kapattı demiş de ben Pehol hocam Amerika'da çok güzel işler aldı.
Behol.
Milyar dolarlık işler aldı ve bu çok güzel yansıdı. Ama bu saatten sonra artık onu sabitledi, onu fiyatladı.
Evet.
O yüzden ben 16'lardan satış verdim. 1.70'lerden almıştım. Şu an için Pehol'den ayrıldık. Diyor çakıldı demiş. Diyor bir boya hissesi ve Mayıs'a doğru inşaat sektörü açıldığında her Mayıs aylarında ben Dio'nun yükseldiğine şahidim. O yüzden boya hisselerinden devam. Etilerde yakındır. Satışını WhatsApp grubundan vereceğim. 12'lere kadar çıkacak dedim. Ha bunu 2 hafta önce söyledim. Ha bu söylemime göre aldıysanız 12'lerden satabilirsiniz. Satış yerini WhatsApp grubundaki diğer takipçilerime biz devam edeceğiz. Ama eğer 12 hedefler dediğim fiyatları düşünerek aldıysanız da beklemenize lüzum yok. Çünkü oradan vereceğim. Are you okay Nikli kardeşim? WhatsApp grubum öteki videoların açıklamalar kısmında bulabilirsin. Bak aşağıda yazıyor. Esra hocam aşağıda sabitlemiş. Are you okay Nikli kardeşim? Bahadır aşağıda var ya bak Esra hocam 0553 364 14 31. Aleyküm selam Bahadır Kon, ne kadar kalacaksınız Ankara'da demiş. Yarın gideceğiz değil mi hocam? Yarın gideceğim.
Evet, evet. Ben
Bugün geldim. Güzel de gezdik. Bugün misafirim. Yarın inşallah yine gezilerimiz olduktan sonra dönmeyi düşünüyorum Bahadır Kon kardeşim. Aşağıda yazıyor bak. Osman hakkında ne de? Osman hakkında bir düşüncem var hocam.
daha önce ben Osman'ı aldım. <laughs> Evet.
Osman aldı.
Bölünmeden önce almıştım.
Yüksek bir oranı vardı.
Evet, yüksek.
Zarar ettim.
Zarar ettik.
<laughs> Zarar ettin.
Zarar ettik derken hani cüzi bir miktar zarar ettik.
Beklemedin yani.
Şöyle ben sabretmedim. Keşke biraz bekleseymişim.
Biraz bekleseydin hiç olmazsa o kadar zararına satmazdın.
Evet. Evet, evet. Zararına satmazdım ama sabretmedik. O da benim hatam.
Sabretme.
İşte zaten hocam şöyle bir şey var. Bireysel yatırımcının en büyük hatası da şu. Sabretmeyi bilmiyoruz. Bir hisse düşerken hemen korkuya, evet, korkuya kapılıyoruz.
Hep öyle düşün. Orada kalacak. Hep.
Çünkü yatırımlarımız düşük, paralarımız düşük, korku yaratıyor bizde. Spek hisse olmadıktan sonra mutlaka o seviyeyi görüyor. Keşke satmasaydım dedim ama nasip artık, kısmetimiz o.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Hakan Kavrayan selamlar, teşekkür ederiz. Kayseri'ye selamlar. Şu an 60 kişi var izleyen ama beğeniler çok az arkadaşlar. Çünkü o bizi izleme heyecanıyla kimse beğeni aklına gelmiyor. Pür dikkat bizi dinledikleri için hocam. Ondan yani <laughs> şu an yani biz söyleyince akıllarına geliyor.
Evet. <laughs> Olsun onlar.
Ama şöyle var, şimdi ben her gün canlı yayın yapıyorum. Yani adam artık bize pür dikkat kesiliyor.
Evet.
Yani beğenilerde O kadar şey yapmayalım yani. Çünkü her gün atıyorlar yani beğeniler için teşekkürler yani. Yunsa çok süründü. Biraz daha bekletir ben Yunsa için. Buz. Ya Buz dediğim gibi halka arz olmuş bir hisse. Şu an halka arz olmuş hisse için ne teknik bir şey söyleyebiliriz ne de tam fiyatlar nere bilebiliriz. Ha bunlara girenler oluyor, alanlar oluyor. Bunlar ben kar gördüğü zaman satmasını beklerim. Bazen de yukarıda yakalananlar oluyor, ona bir şey diyemiyorum. Çünkü halka arzı hisselerde o tür hareketler oluyor. O yüzden yukarılardan yakalanmayın. Trump yine vergi hamlesi demiş, %4'e çıkardı. Bizi etkileyecek şeyler olduğunu düşünmüyorum. Ben Türkiye ile Amerika'nın zaten Amerika bize ambargo uyguluyordu yani. Doların fırlaması zaten bize oynanan bir oyundu. Yani zaten bize bir ambargo uyguluyordu yani. Bir beklenen bir şey değil yani. Vaktiniz olursa Batı kente bekleriz hocam demiş. İnönü Mahallesi Osmanlı Bey Çarşısı'ndayım demiş.
Osmanlı Çarşısı mı? Bize yakın, evet.
Osman Bey. Ya, biliyor musun?
Aha, yakın, evet. Ben de Batıkent Kardelen Mahallesi'nde oturuyorum.
Tanıyor musun Bahadır Kon?
Yok, tanımıyorum. Kardelen Mahallesi'nde oturuyorum ben de.
Uğrarız yarın Bahadır Kon.
Hocam yarın programımız uzun. Söz verip de şey yapmayalım.
Bir çay içeriz ya.
Yani vaktimiz olur mu?
Esnaf da büyük ihtimal.
Ha, eğer şeyse
WhatsApp'tan yaz Bahadır abi. Müsait olursa uğrarız. Şimdi İnönü Mahallesi Osman Bey. Aç.
çünkü yarın programımız biraz şey hocam.
Aynen. Bahadır abi aşağıda WhatsApp'tan bir yaz. Bakarız. Yakın olursa uğrarız. Konuşuruz, tanışırız. İyi bir taş toplayıp ya iyi bir taşın bak şöyle söyleyeyim. Hocam yani böyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum. İyi bir taş hissesi 6000 lotu var. Çok küçük bir lotu. %150.000 bölünme. SPK başı. SPK şimdi bunun ne kadarını onaylar?
Yani onu onaylayabilir mi?
SPK onaylar mı?
Yani çok zor ama.
Onaylamazsa patlamaz mı onda?
Patlar.
Riske gerek var mı? Yok. Çünkü
Spek hisse gibi geldi bana eğer öyle bir durum söz konusuysa hocam.
Valla Sayın Hocam ben bu hafta güzel geçmesini bekliyorum. Daha öyle bir kızarsa da hani eksi %50 falan olur. 0.50 öyle. Demir ablam selamlar. Daha selamlar. Dobra devam Gülnur Hanım. Osmanlı Bey Çarşısı'na beklerim demiş. Osmanlı Bey Çarşısı. Esnaf mısın Bahadır abim? İnşallah. Adresi atıyorum kesin bekliyorum demiş. O zaman WhatsApp'tan at Bahadır abi. Ya bir uğrarız.
Yani müsait olursak tabii uğrarız. Bir çayını içmek isteriz.
Müsait olamazsa zaten söylerim.
Çünkü yarınki programımızı biraz şey yaptık. Derneğe falan da uğrayacağız ama Bahadır Bey'i tabii tanımak isteriz.
Güzel.
Çayını içmek isteriz. Hayırlı işler.
Tamam. Tamam. Sen WhatsApp'tan aşağıda WhatsApp numaramdan at Bahadır abi.
Kariye'ye RTL'den Kariye'deki ortaklık payını 111 milyona satmış. Kap geldi demiş. RTL Salvatore sattı ama Kariye'den tamam esnaf olarak tamam Bahadır abi sen WhatsApp'tan at. Bir çayını içmeye uğrarız. Hatta belki komutanıma tanıdık çıkarsın. <laughs>
Yani bilmiyorum, tanımıyorum ama belki de görmüş olabilirim.
Bak kuaför ha.
Kuaförse görmüş olabilirim.
Mürvet Aktaş, kafeyi ne yapalım demiş. Abi, kafeini söyledik Mürvet Hanım. Ne dedik? %9 bedelsiz var. Sermayesi düşük küçük bir şirket ve yazılım şirketi daha önceden 170'lerden düştü bu Google'un anlaşmasına. 200'ler hedefimiz, kesinlikle satma Mürvet Hanım. Eğer bir acilen yoksa yapraklı da tekrardan toplamaya devam 500'lerden. 70 kişi hemen şöyle beğenilere basalım. Ankara Mal'dayız arkadaşlar bugün.
Seni seviyorum.
İnşallah tanışırsınız. Komutanla beraber geleceğiz zaten de. Sen WhatsApp'tan atarsan müsait olursa uğrarız.
Bugün de yaptırdım.
Bahadır abi.
Beraber yiyelim. Özel ama. Şimdi özel.
Burası da Ankamal. Fazla kalabalık değil komutanım aslında.
Ya bu saatlerde hafta içi olduğu için evet. Kalabalık olmaması aslında daha iyi hocam. En azından rahat gezme fırsatı buluruz.
Nermin abla Alkara devam beğendiğim hisselerde. Bu yeni gelen Peol kapında hocam yeni şirket kuruyorlar. Peol değişiyor demiş. Tamam yani o yeni şirket kurması bizi ilgilendiren değil. Bizi ilgilendiren Amerika'daki aldığı ihalelerin fiyatladığını düşünüyoruz. Senin elinde olabilir ama şu an için biz onu gündemimize almıyoruz. Daha elinde olabilir. Ben teşekkür ederim. Yani bize şu an 70 kişi var. Hemen şöyle beğenilere de basalım arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlardaki illaki vardır. Borsayla yatırım yapmayı düşünen herkese abone ol butonuna bir tıklayalım. QNB Bankası'nı sormuşum. Bu finansal kiralar mı banka mı Meral Hanım? Fırat Işık Entra. Entra hala onlarda değil mi Entra? Entra'nın bu elektrik fiyat Emkel'i gördünüz arkadaşlar. Biz Emkel'i 12-14'lerden alın demiştik. Hatta ben Zelve Vadisi'nde yapmıştım hocamla. Hatırlayanlara ne demiştik? Yükselmemiş bir elektrik sektöründe bizim elektrik hissemizde Emkel olacak demiştik. Aynen. Güzel de gitti yani gerçekten. Etiler tavana devam. Etiler satışlarını WhatsApp grubunda vereceğim arkadaşlar. WhatsApp numaram aşağıda. Esra hocama da buradan teşekkür ediyorum. Biz söylemeden hemen WhatsApp numaramızı paylaştı. Şu an 70 kişiye de hemen bir beğenilere basmasını bekliyorum açıkçası.
Yarın da yine Ankara'yı güzel müzeler gezeceğiz hocam.
Evet. Yarın planımızda şey var hocam. İş Bankası Müzesi var. Cumhuriyet tarihinde kurulmuş olan müze. Orayı gezeceğiz. Ulus'taki eski meclisi, yeni meclisi gezeceğiz. Ulus'ta bir gezinti yapacağız. Aynı zamanda Ankara Kalesi'ne falan gitmeyi düşünüyoruz. Tabii programımız o şekilde. Müsait olursak da arkadaşımızı ziyaret edebiliriz. Yani derneğe de uğramamız gerekiyor orada.
Bahadır ya şimdi WhatsApp'tan atarsa uğrarız da.
Seni...
O da kendiye bağlı yani. Çünkü neden? Ya biz de gerçekten YouTube'da hani birisi takip etti miydi görmek istiyoruz.
Evet, doğru.
Çünkü o yüzden hani kırmak istemiyorum. Hem bir çayını içeriz, hem tanışmış oluruz, hem borsa.
Tabii doğru diyorsun. Bir de davete icap etmek gerekir. Sağ olsun bizi orada gördü, davet etti. Bu da bir inceliktir. O davete icap etmek isteriz.
Yoksa arkadaşlar tabii ki ben burada misafirim bir iki günlük. Bazen daha önce Ankara'ya geldiğimde de beni arayanlar oldu. Bilhassa İstanbul'a gittiğimde. Misafir olarak gelmiş birisi olarak her yere icap edemeyiz. Kime misafir olduksa onunla birlikteyiz. Yoksa hani buraya biliyorum ki Ankara'da bir sürü takipçim var. Herkese de sevgiler olsun gerçekten. Abdullah Avcı demiş ki hocam gene size bir soru bak.
Evet. Aha.
Benim açımdan soru. Naten'i nerelerden alalım? 47'ler uygun mu demiş. Bak Abdullah bu teknik direktör Abdullah Avcı değil. <laughs> Bizim takipçimiz Abdullah Avcı.
<laughs> Abdullah Bey, şimdi ben hani yatırım tavsiyesi veya borsa bilgim açısından bir yorum yapmak istemiyorum. Size de yatırım tavsiyesinde bulunmak istemiyorum ama Naten gerçekten ciddi manada iyi bir şirket. Araştırdım. Teknik ve temeline baktığımız zaman ben belli bir seviyeden aldığım seviyeyi söylemeyeyim. Bekliyorum. Kazanacağıma da inanıyorum ve biraz kazandım da aslında ve bu hisseyi de ben hocamın vasıtasıyla aldım. Satış yeri bana ait. Bunu da kendim değerlendireceğim. Siz de geçen haftalarda çok uygundu. Alım yeri çok uygundu. Ama kaybetmiş bir şey yok. İnşallah sizler de uygun yerden alıp bekleyip kazanç sağlayabilirsiniz.
42'lere düşmüştü.
Evet, geçen ay, geçen hafta.
Geçen hafta 42'lere düşmüş.
Evet.
Pazartesi dün artı 7'lerde kapattı. Bugün de yine 47 diyelim. 46.98 ama 70'ler ilk hedefimiz. Bence 70'lere kadar bekleyin derim Naten'i. O Esen'in çıkışını, Esen'i gördüğünüz Esen Boğa Elektriği, yenilenebilir enerji. 29'u gördü, hemen bir anda 40'a çıktı. Ben Naten'de de 60-70'lere doğru. Ben 70'lere kadar bekleyin derim Naten'i. <clears throat> Dobur'da hedefimiz hala devam. Hocam Alaçatı muhallebicisi hala var mı demiş. Yani Ankara'yı bilmiyorum. O yüzden Valla dediğini de anlamadım Nermin abla. Herhalde bir yeri sordun ama.
Alacaatlı'dır. Alacaatlı mı acaba?
Alacaatlı herhalde.
Ha evet var.
Alacaatlı muhallebisi var. Var mı demiş ama Nermin ablam gezmiş buraları.
Alaca.
Söyleyeyim hala.
Evet evet var evet.
Dagi giyime devam. <coughs> Meral Hanım, bankalardan şu an ben inanın bana QNB finansal kiralama dahil. Elinde varsa hani bekleyebilirsin ama şu an bankaları önermek istemiyorum. QNB finansal kiralama değil bankasını da şu an için ben buradan alın demek istemiyorum. Bankalardan da ben faizlerden hala düşüş bekliyorum. 2025 yıl içerisinde ben hala bankalardan bir düşüş bekliyorum. PC iletişim ne olur demiş. Tamam Bahadır abi geldi şey. Ben yarın müsait olduğumuz zaman bir çayını içmeye uğrarız. Koç Müzesi'ne mutlaka gidilsin. Çok güzel demiş. Nermin abla biliyor buraları. Yazılım hissesi Kafein Camuka kardeşim Mersin'e de selamlar. Konum atmaya gerek yok herhalde ya.
Yok yok ben bulurum. Osmanlı Çarşısı'nda bulurum.
Dagi Holding'de de yüzleri görecek gibi görünüyor. Biz 15'lerden aldık. 38-40'lardan sattık ama satmayanlar da Dagi giyimde yüzleri kadar bekleyebilir. Bobet'te hedefimiz hala 50'ler. Çimbeton da güzel. OBS bilgisayar şu an gündemde yok inanın bana. Baş tacısınız her zaman tamamdır Bahadır abim. İnşallah geleceğiz. Şu an için bir sıkıntı yok ama yarın bir şey olursa söyleriz, yoksa uğrarız abi, sıkıntı yok. Platform turizmi 26 değil mi? Biz alınabilir dedik ama orta vadede söylüyoruz. Bakın canlı yayında verdiğimiz hisseler bayram öncesi 25'lerden vermiştim. Pel turu yani platform turizmi. Bunu orta vadede verdik yani. Turizmin daha başlangıcı turizm içerisinde yükselecek yani. Turizm nedir? Nisan, Mayıs, Haziran'a doğru bir hareketlilikle bekliyorum. Entra'yı soruyor Fırat Işık, sürekli soruyorsun ama ben Entra'yı yataylarda gidebilecek birisi olarak onları gördü. 8-9'lardan almış olsaydınız satabilirdiniz ama hani Entra'dan bazen uçuş kaçış söyleyenlere ben o kadar alırış etmiyorum. Elektriklerin bile zamlı olduğu dönemlerde aslında Entra'nın hareket etmesi gerekir. Çünkü Entra'nın sahibi Edirne'nin de dağıtımını, Edirne dağıtımını, çünkü şöyle söyleyeyim, dağıtım şirketleri de bu elektriğin yüzde hemen hemen 49'unu 45'ini alıyor.
Evet.
Yani Entra bu saatten sonra hareketlenmediyse ne zaman hareketlenecek onu söyleyeyim. Ankamal'da Alaçatı muhallebicisi var demiş. O yukarıdadır hocam.
Evet evet. Yukarılarda.
Yani iş yatırımı ben yatışları oldu ama hareketlenmez iki tavan yeter. Eğer karım varsa ayrıl derim yavaş yavaş. Daha önceden de İş Bankası iş yatırımlarıyla canlı yayın yaptım. Ben ya 70 kişi var. Beğeniler 27 arkadaşlar. Bunu hemen şöyle bir 50-60'lara çıkartalım lütfen. Çünkü neden biliyor musun bakalım? Beğenilere başladı ile etkileşim daha fazla oluyor.
Evet.
Mesela canlı yayında şu an. Mehmet Müdürüm hoş geldin. Aleykümselam. Kayseri'ye selamlar. Hemen 80 kişi var. Bir hemen şöyle bir etkileşim için beğeniler gelsin. Halil Kaplan Balıkesir'e selamlar. Hocam siz borsaya nasıl başladınız? Neden ilgi duydunuz? <coughs> Ne zaman başladınız?
Ya aslında benim biraz para kazanmaya başlayınca, memur olduktan sonra, mesleğe başladıktan sonra yatırımlarımı nasıl değerlendirebilirim diye düşünürken bir arkadaşın tavsiyesiyle başladım. Çok paralar kazandım ama maalesef ki işte bizim en büyük sorunumuz bireysel yatırımcı. Daha fazla hırs yapıyoruz. Kazandığımızda kaybettik ama kazandık. Sizin gibi değerli hocalarımızın fikirleriyle, öngörüleriyle de işte bir şeyler yapmaya çalıştık ve zarar etmedik aslında. Borsa bence Türkiye'deki en iyi yatırım araçlarından biri. Faize hiç para yatırmadım hocam ben. Hiç de düşünmedim çünkü faiz bana hiç kazandırmadı ve aksine sürekli beni şey yaptı, yani mağdur etti. Mutlaka başıma bir bela geldi. Benim için öyle, tabii başkaları için belki farklıdır. Ama borsada bunu görmedim. Gerçekten borsada para kazandım.
Borsada da katılım endeksine <laughs> uygun.
Evet, aynen aynen.
Anadolu Efes var.
Anadolu Efes aldık, orada zarar ettik. Mesela kârdayken zarar ettik.
<laughs>
Şu özellikle Rusya'daki bir gecede dengeler değişti hocam.
Satamadım. Patladı.
Satamadım. Daha sonra da elim gitmedi. Çünkü zararım katlanıyordu. Dediğim gibi hani birazcık daha sabır ve borsada para kazanma yeri. Örneğin logoyu verdim ben size bugün. Logo hissesini ben aldığımda kaç paraydı? Şimdi kaç para? Hani kazanabileceğin şirketler var. Spek hisselere hiç girmedim. Onlara da hiç böyle kazanç sağlamak istemedim. O şekilde devam ettim hocam. Ama ben borsayı hiç bırakmadım. Bir hobim oldu. İşte sizin gibi hocaların da fikirleri, gerçekten şirketleri tanıyan hocalarımızla beraber de yol yürüyünce bakın emekliyim ama kendime yetebiliyorum, gezebiliyorum, vakit geçirebiliyorum, yurt dışına gidebiliyorum. Çünkü borsada da kazanıyorum. Paramın değerini koruyorum şu enflasyonun sistemde, öyle değil mi? Enflasyonun yüksek olduğu bir dönemde borsada kazanabiliyorum ama ileride daha da iyi kazanabileceğimi düşündüğüm için sabrediyorum ve bekliyorum. Bireysel yatırımcının kazanmasını çok istiyorum. Sizlere de iyi kazançlar diliyorum. İyi bir yaşam diliyorum.
Mustafa Bozcu abim selamlar.
Mustafa Hoca abim de uzman emeklisi.
Ha, çok selam söyle.
O da senin gibi burada bir uzman şeyinde görevli ama ben hatırlayamadım.
Ha, çok selam söyle.
O da sizin gibi böyle uzman Emekliler Derneği'nin
Tamam, onlar da bizim Temut'tadır o. Ha, Temut'tadır, evet. Orada Temut'ta şeyi tanıyorum. Muharrem Bey'i tanıyorum.
<clears throat> Durdo'yu sormuşsun Mehmet Müdürüm. Onda da biz hareketlilik olduğu zaman satacağız. Sanika yok. Sıkıntı yok. Sanika 5'ten sonra ne olur demiş. Biraz bekletir. Yeterince aşağıda ama bazı hisseler bekletir bakın. Size söyledim. Tukaş gider. 5'lerde durmaz ama orta uzun vadede düşünün. O yüzden kısa vadede düşünmeyin Sanika'yı dedim ama alabilirsiniz. Boşta paranız vardır. Sanika'yı alıp köşeye bırakabilirsiniz. Ama beklersiniz. Yükseliş zamanını yakalayabilirseniz, bizleri takip edip dengini getirebilirseniz de yükseliş zamanı almanızı tavsiye ederim. Ümit Köksal, ben de 92'li uzman jandarmayım. Güvercinlikte okudum, selamlar demiş.
Çok selam söyleyin.
Ben de burada yaptım askerliği arkadaşlar. Burada Ankara'nın askeri meşhur oldu. <laughs> Yani Ankara'da gerçekten bugün ben hani bu gezdiğimiz yerler sosyal tesisler miydi?
Evet, evet.
Yani Ankara'da asker daha farklı. Yaşamı da güzel. Sosyal tesisleri var. Birbirlerine iletişimleri var. O yüzden Ankara'da askerlere selamlar olsun. Rütbelilere selamlar olsun diyelim.
Bülent Bey'e sorar mısın? Ordu Yardımlaşma Dayanışma Derneği'ne üye mi acaba hocam?
Mustafa Hoca.
Evet.
Temut'ta.
Yok. O arkadaş da diğer arkadaşımız da demiş ya ben de 92'liyim diye.
Mustafa Hoca abim de Temut'ta görevli.
Ha, evet.
O şey Ümit Köksal uzman jandarmayım 92'li güvercinlikle okudum selamlar demiş.
Aleykümselam. Peki OYAK Derneği'ne üye mi? OYAK'ta yatırımları var mı?
Bilmiyorum ki.
Cevap verirse sevinirim.
Ümit Köksal kardeşim bak OYAK'a üye misin diye sordu. Çünkü başkan yardımcısı bu konularla ilgileniyor. Bu nemalar konuları var.
Evet, OYAK'ın vermiş olduğu NEMA ile ilgili aynı zamanda hukuki süreçlerini yürütüyorum. Teşkilatlarına bakıyoruz. NEMA'nın yüksek verilmesi için vatan evlatlarının bir mücadele içerisindeyiz. Umarım bu sene bizi tatmin eden bir NEMA oranı gelir. Görevdeki arkadaşlarımız bize üye olamıyor ama emekli olanlar.
Var, üyenizmiş.
Ha, çok memnun oldum. Üye olmanız...
Mustafa abi üyeymiş.
Ha, tamam, çok güzel.
Temut'ta.
Mustafa Bey'e de saygılar sunuyorum.
Belki tanıyorsundur.
Belki görsem tanıyabilirim ama şu an için çıkaramadım.
Dediğim gibi yani OYA üye, Ordu Yardımlaşma Dayanışma Derneği'ne üye olmak ha, çok güzel, çok güzel.
Üyeymiş. Ümit Köksal üyeymiş. Ne? OYAK üyesiyim de OYAT üyesi değilim demiş. Ayrı mı oluyor?
İşte eğer emekliyse tabii üye olması gerekiyor. Çünkü biz oradaki özellikle düşük nema verildiğinde biz şey yapıyoruz hocam.
Ha, Mustafa abi de OYAK'a üyeymiş.
Hukuki
Ayrı mı oluyor OYAK?
OYAK farklı, OYAP farklı.
İkisi de OYAK'a üye.
Evet, biz bu yıllık verilen nemanın yüksek çıkması için mücadele eden bir derneğiz.
Hı. Saymanmış demek ki. Mustafa Bozcağım bak OYAK'ta üye olmanı tavsiye ederim ben. Çünkü hatta yarın da orada olacağız.
Evet, yarın derneğimize gideceğiz. Bizim derneğimiz özellikle hocamın takipçileri GATA'da, askeri hastanede tedavisi olan, işi olanları biz derneğimizde misafir etmek isteriz, ağırlamak isteriz. Biliyorsunuz sevinçler paylaştıkça çoğalır, üzüntüler paylaştıkça azalır. Sizin üzüntülerinize biz de bir nebze sevinç katmaya çalışırız. Orada destek oluruz, hastanızla ilgileniriz. Dernek olarak biz aynı zamanda şehit gazi ailelerinin yakınlarına ve orada tedavi gören arkadaşlarımıza da destek oluyoruz. Sizler de gelirseniz orada hastanede her türlü konuda, her konuda yardımcı oluruz. Derneğimizin de kapıları sonuna kadar sizlere açık. Onu da söylemek isterim. Gülhane Askeri Hastanesi'nin karşısındayız.
İnşallah ben de yarın oraya uğrayacağım. Peki arkadaşlar, burada ışıklar da kapanıyor. Yavaş yavaş burası da kapanıyor. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar dileyelim. Yarınki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar.